Baba ben geldim.
İyi bok yedi.
Selamünaleyküm baba, ne yapıyorsun?
Sana ne lan dümbük? Bu manyağı da mı getirdin lan?
İskender getirdik sana. Hadi soğumadan ye.
İskender'i hangi dişle ısıracağım? Götümle mi ısıracağım? Ağzımda diş mi var? Salak!
Baba bırak Allah aşkına şu sigarayı ya.
Lan ben!
Ya öleceğiz sigara içmekten ya.
Allah Allah! Ölürsem bir kürek toprak atacağım. İçin en iyi. Tantana yapıp durma lan başımda. Benim şundan başka zevkim mi var lan?
Doktor ne dedi öksürüğüne?
Başını çevir ötek tarafa öksür, suratıma geliyor dedi petevenk.
Ya niye gitmiyorsun baba doktora ya? Niye ya, niye? Hadi ben götüreyim seni. Hadi kalk, hadi.
Ulan, ulan git! Bir tane İskender getirdim burnumdan getirme. Yemiyorum hadi git ya.
Ya Rabbim ya Resulallah. Ye şundan bir kaşık ye. Allah aşkına şundan bir kaşık ye ya adam. Baba, baba.
Ulan yavaş gitme. Gözümden de kan gelecek pezevenk.
Lan kanamalı hastamız var, yol verin lan! Lan elli bir altmış sekiz, lan elli bir altmış sekiz! Cezanı yazdım lan aklıma!
U dönüş yap, eve döndür hadi.
Ayağını pedaldan çekme kardeşim. Biz götürmezsek hayatta gitmez bu hastaneye.
O parmağı var ya, anneni çağır lan!
Lan hakikaten öküz gibi kullanın arabayı ya. Biraz yavaş.
Konuşma lan, konuşma! Lan yürü, yürü! Lan niye yol vermiyorsun? Ne? Gel buraya, gel, gel! Gel buraya, gel! Allah'ınız yok mu lan sizin?
Hakikaten bu manikte bir bokluk var. Ayarı bozuk ibne.
Lan korna çalıyorum hayvan, korna çalıyorum! Korna ne demek lan?
Baba, ben nasıl dünyaya geldim?
Ulan ben geldiğimde sen zaten dünyadaydın. Hıyar. Ben senin baban değilim. Hadi bas git.
Dur oğlum gel. Gene mi çektin sen? Bana bak. Bir daha bu çocukla böyle konuşmayacaksın, anladın mı? Orospu çocuğu.
Ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun lan? sıfır altı! Ulan sıfır altı! Yazdım cezanı, aklıma yazdım cezanı.
Ne yapıyorsun lan?
Lan dörtlüler yanıyor, görmüyor musun hayvan?
Neyi görmüyor musun lan? Kim veriyor lan size ehliyeti?
Ulan aşağı indirme beni!
İn lan arabadan. İneceksin, o arabada ineceksin lan. İn lan arabadan. İn de gel. İn de geleceksin lan.
Ya tamam sen de uzatma, hadi yürü be.
Lan neyi uzatacağım? Hasta etmeyin adamı lan! Gene gelin!
Ne basıyorsun lan? Ne basıyorsun? Senin orospu diyen okunaklı dudaklarını patlatırım ben. Hafif. Ne dedin sen? Ne dedin sen? Manyak! İmdat! Kurtarın manyak bu kadın! Ne dedin lan sen?
Nil.
Ne diyorsun kızım?
Nil bırak, ne yapıyorsun?
Geri zekalı.
Bir sakin ol kızım, bir relax ya.
Manyak ne dedi duymadın mı? Orospu dedi.
Kepaze ettin bizi yolun ortasında ya, Allah Allah. Tırsıyorum artık, tırsıyorum senden. Mahalle abisi gibi davranıyorsun be. Birazcık kadın ol ya.
İyi gibi kullanıyor.
Lan ambulansçı! Çekmişsin arabayı buraya, hastamız var. Nasıl geçeceğiz
Abicim biz de mal mı indiriyoruz, hasta indiriyoruz burada.
Bağırma lan hastanenin ortasında manyak.
Gel baba, gel baba.
Sanki garson çağırıyor pezevenk.
Getir sedyeyi, getir getir. Kafayı getir. Ver şunu. Ver.
Gel otur. Oğlum ne sürüyorsun? Serum bu, serum. Kolonya mı? Ne sürüyorsun?
Lan bir konuşma, adam bir kendine gelsin.